Merhabalar arkadaşlar. Bu haftaki konumuz diziler. Değerli arkadaşlar, yine A Y T'de çok çıkan ya da çıkması e, kesin olan konulardan bir tanesi. Tanımıyla başlayalım. Dizi sayma sayılarından reel sayılara tanımlanan her fonksiyona dizi denir. F N eşittir A N ya da kısaca A N ile gösterilir. Parantez kullanılmayan A N'e dizinin genel terimi denir. Değerli arkadaşlar, dizileri kullanırken F bir N yerine bir yazdınız A bir, iki yazdınız A iki, N yazdınız A N. Yani dizinin birinci terimi, dizinin ikinci terimi ve dizinin genel terimi olmak üzere bunları üretebilirsiniz. Ya da bizim size önerimiz kısaca A N dizisini A bir, A iki nokta nokta A N şeklinde kullanmanızdır. Genelde karşınıza bu şekilde çıkacaktır. Değerli arkadaşlarım, bunlarla ilgili sabit dizi A N eşittir C, C eleman R biçiminde tanımlanan dizilerdir. Örneğin A N eşittir beş sabit dizidir. A N eşittir kök iki sabit dizidir. A N eşittir eksi bir bölü üç sabit dizidir. Yani n yerine hangi sayma sayısını yazarsanız yazın daima sizi beşe ya da daima kök ikiye ya da daima eksi bir bölü üçe götürebilecektir. Dizilerin eşitliğinde A N ve B N iki reel sayı dizisi olmak üzere A N dizisinin B N dizisine eşit olması ancak ve ancak dizilerin birinci terimleri, dizilerin ikinci terimleri ve nokta nokta dizilerin n'inci terimlerinin yani genel terimlerinin birbirine eşit olmasıyla mümkün olacaktır. Değerli arkadaşlar, dizilerde dört işlem yaparken iki tane reel sayı dizisi alalım. Bunlardan bir tanesi A N, diğeri B N olsun. A N dizisiyle B N dizisini topladığınızda A bir artı B bir virgül A iki artı B iki nokta nokta A N artı B N şeklinde genel terimlerine kadar her birini toplayabiliyorsunuz. Aynı şey çıkarma için geçerli. Dizilerin birinci terimleri farkı, dizilerin ikinci terimleri farkı ve dizilerin genel terimleri farkı şeklinde. İki dizi çarpılırken yine aynı mantıkta dizilerin birinci terimleri çarpımı virgül, dizilerin ikinci terimleri çarpımı virgül ve de dizilerin genel terimleri çarpımı şeklinde bulunur. B N sabit, e, sıfır sabit dizisinden farklı olmak şartıyla A N ve B N'i böldüğünüzde A bir bölü B bir, A iki bölü B iki ve de A N bölü B N şeklinde kullanacaksınız. Ve herhangi bir diziyi herhangi bir K reel sayısı ile çarpmanız istendiğinde K çarpı A bir, K çarpı A iki ve de K çarpı A N biçiminde kullanabileceksiniz.
Değerli arkadaşlar, en başa döndüğümüzde bunlarla ilgili sorulara bakacak olursak şayet dizinin tanımını kesinlikle unutmayın lütfen. Dizi sayma sayılarından reel sayılara tanımlanan her fonksiyon şeklinde tanımlandı. Sayma sayıları biliyorsunuz birden başlar, bir, iki, üç şeklinde artı sonsuza kadar devam eder. Yani şu aklınızda kalsın, dizinin sıfırıncı terimi yoktur. Dizinin eksi birinci terimi yoktur şeklinde arkadaşlar. Şimdi aşağıda verilenlerin dizi olup olmadıklarını incelediğiniz zaman sayma sayılarında tanımlı olan her ifade dizidir. Bakın n bölü n artı bir, buna dizi dediniz. Aynı şekilde Bn eşittir n bölü n eksi bir. Bakın arkadaşlar burada paydayı sıfır yapan değere bakıyorsunuz. Şayet paydayı sıfır yapan değeriniz sayma sayısı ise dizi belirtmeyecektir. Bakın n eşittir bir sayma sayısıdır ve bu dizi belirtmez. Aynı şekilde negatif sayıların faktöriyeli olmadığından dolayı n yerine bir katamazsınız <clears throat> veya n yerine iki katamazsınız. Bu da aynı şekilde sayma sayılarında tanımlı olmadığından dolayı dizi belirtmez. Negatif sayıların ve sıfırın logaritması yoktu ki n yerine bir yazamazsınız. bir yazdığınız anda logaritma beş tabanda sıfır olur ki tanımsızlık sebebidir. Dizi belirtmez. Bu ifade n yerine hangi sayma sayısını yazarsanız yazın hepsinde tanımlı olduğundan dolayı dizi belirtecektir ve kök derecesi çift olan ifadelerde kök içine negatif sayı gelemez cümlesi var. Biz bunları reel sayı dizisi olaraktan incelediğimizden dolayı n yerine bir katarsanız elde ettiğiniz kök eksi iki bir reel sayı olmadığından dolayı bu da yine arkadaşlar sayma sayılarında tanımsızdır ve de dizi belirtmez. Yani sizin aradığınız iki tane ifade var. A N dizisi ve de E N dizisinin ne oldu arkadaşlar? Reel sayı dizisi oldu. Diğerlerinin ise dizi belirtmediğini ne yapacaksınız? Söyleyebileceksiniz. Değerli arkadaşlar bir başka soru. A N dizisini dört n eksi bir bölü üç n artı bir şeklinde vermişler ve dizinin kaçıncı teriminin beş bölü dört olduğunu sordular. Burada yapmanız gereken sadece dört n eksi bir bölü üç n artı bir ifadesini beş bölü dört yapan sayma sayısını bulabileceksiniz. Bu bir sağlamadır. Sayma sayısı bulma işlemi. İçler dışlar çarpımı yaptığınızda on altı n eksi dört eşittir on beş n artı beş şeklinde ne oldu arkadaşlar? Ortaya çıkabildi. on beş n'i diğer tarafa attık. Bir tane n kaldı. Eksi dördü diğer tarafa attınız. dokuz oldu. Elde ettiğiniz sayı sayma sayısıdır. Bu da şu anlama gelmekte. Dizinin dokuzuncu teriminin beş bölü dört çıktığı anlamına gelecektir.
Bir başka soru değerli arkadaşlar şu şekilde. A N dizisi için bakın iki üzeri n çarpı n artı bir faktöriyel dizisini vermişler. Dizinin beşinci teriminin dizinin üçüncü terimine oranı isteniyor. Yani siz n yerine beş kattığınızda dizinin beşinci terimini bulursunuz. iki üzeri beş çarpı altı faktöriyel bölü, hemen işlemimizi yapalım. N yerine üç kattığınızda A üç iki üzeri üç çarpı dört faktöriyel. Burada gerekli işlemleri yapalım. Eşittir. iki üzeri beşi iki üzeri üçe böldünüz. ikinin karesinden dört geldi. Bunu indirgiyoruz arkadaşlar. altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel şeklinde indirgediniz ve dört faktöriyellere elveda dediniz. beş kere altıdan otuz geldi ve bu oranı, yani A beşin A üçe oranını dört çarpı otuzdan yüz yirmi olaraktan elde edebildiniz. Değerli arkadaşlarım, bir başka soru. A N dizisinin kaç terimi tam sayıdır diye soruldu. Burada yapılacak olan işlem de şu. E, polinom bölmesi yapabilirsiniz veya rasyonel sayı özelliğini kullanabilirsiniz. Şundan bahsediyorum. A N dizisini bakın bu payda hem bu terime hem de bu terime aittir. Yani n bölü n artı iki yüz kırk bölü n şeklinde düzenleme yapabilirsiniz. N'leri sadeleştirdiniz. Burası bir artı iki yüz kırk bölü n şeklinde elde edildi. Siz iki yüz kırkın sayma sayısı bölenlerini bulacaksınız ya da pozitif bölenlerini bulacaksınız. Bu size bir çağrışım yapacaktır. Sevgili arkadaşlar, n yerine bir, iki, üç, dört şeklinde değerler vermektense şu hareketi yapabilirsiniz. Pozitif bölen sayısını nasıl buluyorduk? iki yüz kırkı asal çarpanlarına ayıralım. ikiye böldük yüz yirmi, ikiye böldük altmış, ikiye böldük otuz, ikiye böldük on beş, üçe böldük beş ve de beşe böldük bir. Yani iki yüz kırk sayısı ikinin dördüncü kuvveti çarpı üç çarpı beş şeklinde asal çarpanlarına ayrıldı. Siz asalların üzerlerine birer ekleyip çarptığınızda iki yüz kırk sayısının pozitif bölen sayısını buluyordunuz ki dört artı bir, burada gizli birler var biliyorsunuz. bir artı bir ve de bir artı biri çarptığımızda beş çarpı iki çarpı ikiden yirmi. Yani bu dizinin kaç terimi tam sayıdır? yirmi teriminin tam sayı olduğunu söyleyebileceksiniz. Bu da iki yüz kırkın pozitif bölenlerin sayısıyla bulundu.
Değerli arkadaşlarım, bir başka soru. A N dizisinin kaç terimi negatiftir? Burada da eşitsizlik çözeceksiniz ama n'lerin sayma sayısı olduğunu asla ve kata unutmayacaksınız arkadaşlar. Burası n kare eksi on iki n artı yirmi yedi küçüktür sıfır. Kaç terimi negatiftir diye sorduğundan dolayı. Çarpanlarını ayıralım. Eksi üçe eksi dokuz çarptık yirmi yediyi topladık eksi on ikiyi veriyor. Buradan n değeriniz üçtür. N değeriniz dokuzdur. İşaret incelemesi yapacağız. üç ve de dokuz. Değerli arkadaşlar, bunlar çözüm aralığına dahil değil. Çünkü burada eşitlik yok. Dolayısıyla işaret incelendiğinde artı, eksi ve de artı şeklinde n karenin katsayısı artı olduğundan dolayı sağ baştan artıyla başlıyordunuz. Artı eksi artı şeklinde işaret tablosunu yaptınız. Sizden negatif bölgede bulunan sayma sayılarının miktarını istiyor. Burada kim var? dört, beş, altı, yedi ve de sekiz terimleri dizinin dördüncü terimi negatiftir. Dizinin beşinci terimi negatiftir şeklinde gittiğinizde dizinin beş teriminin negatif olduğunu elde edersiniz. Bir başka soru. Değerli arkadaşlar, burada dizinin en büyük en küçük terimleriyle ilgili cümlelerimiz var. Bunların üzerinde de duralım. Bakın, dizisinin en küçük terimi kaçtır? Burada şunu hatırlatayım size. Eğer n kareli ifadeleriniz varsa parabol denilen bir konu anlatmıştık hatırlarsanız. Parabolde tepe noktasının koordinatlarıyla işlem yapmıştık. R K ile gösterdik. R dediğiniz sayı eksi b bölü iki a ile bulunuyordu ve K dediğiniz sayı da F'de R ile bulunabiliyordu. Şimdi buradaki işlemi dizilere aktardığınızda ilk önce R değeriyle başlayalım. Eksi b bölü iki a yani dört bölü ikiden iki çıktı. Çıkan sayınızın yani R değerinizin sayma sayısı olduğunu mutlaka kontrol edin. Daha sonra sayma sayısı ise K değeri için n gördüğünüz yere iki yazdığınız zaman yani F'de iki sizin aradığınız en küçük değer olabilecektir. ikiyi yerine kattım. dört eksi sekiz artı on yediden arkadaşlar eksi dört on yedi ile topladık. on üç çıktı. Aynı şekilde dizisinin en büyük terimi kaçtır diye soruldu. Yine aynı cümleyi kuracağız. R değerine bakıyorsunuz. Eksi b bölü iki a'dan dolayı eksi altı bölü eksi ikiden burası üç geldi. üç sayma sayısıdır ve n yerine üçü kattığınızda F'de üç ya da A üç fark etmez. Bu şekilde gösterdik. Burası eksi dokuz artı on sekiz eksi on üçten on sekizden dokuzunu aldık dokuz, dokuzdan on üçünü aldık eksi dört. Dolayısıyla bu dizinin de en büyük teriminin eksi dört olduğunu söyleyebildiniz. Hatırlarsanız parabolde e, x karenin katsayısı pozitif olduğunda en küçük değer, x karenin katsayısı negatif olduğunda en büyük değer vardır cümlelerini kurmuştuk. Burada da aynı mantıkla hareket ediyorsunuz. Şayet n dediğiniz sayı sayma sayısı çıkmazsa en büyük ve en küçük değer bulumlarında, bulunuşlarında ne yapacaksınız? Bir de ona bakalım. Bakın dizisinin en küçük terimi kaçtır? R dediğiniz sayı eksi b bölü iki a'dan dolayı beş bölü iki çıktı. beş bölü iki sayma sayısı değil. Burası iki buçuk yapar. Değerli arkadaşlar n yerine iki de yazsanız, n yerine üç de yazsanız dizinin en küçük terimini aynı değer olaraktan elde edeceksiniz. F'te ikiyi katıyorum. dört eksi on artı on üçten yedi geldi. Varsayın ki üçü de kattınız. Ona da bakalım. dokuz eksi on beş artı on üçten bakın dediğim gibi ikisinin de yedi çıkacağını söylemiştik. Eğer sayma sayısı değil de iki buçuk gibi ortanca bir değer çıkarsa iki de yazsanız, ardışık olan üçü de yazsanız ikisinden de aynı cevap gelir. Şayet R değeriniz iki onda bir şeklinde gelseydi ikiyi, iki onda dokuz ya da iki onda yedi şeklinde gelseydi sadece üçü katıp sonucu söyleyebilecektiniz. Şayet bu dizinin en küçük terimi kaçtır? R değerini sayma sayısı bulamazsanız, yani eksi b bölü iki a'dan eksi altı bölü ikiden eksi üç çıktı. Değerli arkadaşlar negatif çıkması durumunda dizinin en küçük değeri için n yerine bir katıyorsunuz. Yani f'te bir size gerekli cevabı verecektir. bir artı altı artı on dokuzdan yirmi altıyı en küçük değer olaraktan elde edersiniz. N yerine yaz, yazıyoruz arkadaşlar. F'e alıştığımızdan dolayı bu şekilde yazdık. N yerine bir yazarsanız aynı cümle, yani dizinin <clears throat> birinci teriminin affedersiniz yirmi altı, yani en küçük değer olduğu elde ediliyor. Fonksiyonlardaki düşüncenin aynısını burada da sergileyebilirsiniz. Bakın bu dizi sabit dizi olduğuna göre K ile A dört çarpımı kaçtır diye soruldu. Değerli arkadaşlar, eğer K sorulmasaydı, yani sabit dizinin kendisi sorulsaydı, bunların oranları biliniyorsa şuradaki terimlerin üç bölü on ikiden bir bölü dört sabit dizinin kendisi olacaktı. Hayır, buraya bilinmeyen katıp şayet burayı açık bıraksalardı bu sefer de bu sayıların oranı sabit dizinizin kendisini verecekti. Şöyle yapıyoruz.
Ee, K değerini bulabilmek için n'lerin katsayıları oranı yani K bölü bir eşittir üç bölü on iki şeklinde yazdık. Gerekli sadeleştirmeleri yaptınız bire dört. İçler dışlar çarpımı yapalım. dört K eşittir birden K değeriniz ne çıkacaktır? bir bölü dört çıkabilecektir. Nasıl bulduk? N'in katsayısı K, N'in katsayısı bir, sabit teriminiz üç, sabit teriminiz on iki. İçler dışlar çarpımından K değeri çıktı. Dediğim gibi K'yi boşu boşuna yerine yazmayın. A N sabit dizisinin üç bölü on ikiden bir bölü dört olduğunu rahatlıkla elde edersiniz. Bizden K ile A dördü çarpmamızı istiyor. Yani K çarpı A dört bir bölü dört çarpı bir bölü dörtten bir bölü on altı şeklinde elde edildi. Değerli arkadaşlarım, dizilerin eşitliğini vermiştik. Dizilerin eşitliği ile ilgili şöyle bir soru çözelim. A N dizisi dört N artı bir bölü N, B N dizisi dört eksi A bölü N şeklinde. Bu dizilerin birbirine eşit olmasını sağlayan A bilinmeyeni kaçtır? Dilerseniz bunu e, her bir değere vererekten parçalayabilirsiniz. Yani dört N artı bir bölü N bölü N şeklinde yazdığınızda A N diziniz değerli arkadaşlar şu şekilde kullanılabilir. dört artı bir bölü N biçiminde ve de bunu B N dizisine eşitleyecek olursanız hemen alt tarafına yazalım. dört artı eksi A bölü N şeklinde bu düzenlemeyi yapabilirsiniz. Birbirine benzetme maksatlı. Bakın dörtleriniz aynı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Dörtleriniz aynı. Dolayısıyla n'leriniz aynı. Eksi A yerine gelmesi gereken değer birmiş. <clears throat> Eksi A eşittir birden A eşittir eksi bir çıkarsa A N ve B N dizilerinin birbirine eşit olduğunu söyleyeceksiniz. Bir başka soru, A N dizisinde A bir dört, A N artı bir, A N artı N ise dizinin onuncu terimi kaçtır? Değerli arkadaşlar, bunlara indirgenebilir diziler cümlesini kurabilirsiniz. Şöyle ki böyle durumlarda A N artı bir ile A N'i yan yana getirin. Yani A N artı bir eksi A N eşittir N hazırlığını yaptınız. Bunu yaptıktan sonra şu hareketle devam edelim. Bakın dizinin birinci terimi biliniyor. Siz dizinin onuncu terimini arıyorsunuz. N yerine bir kattınız ve alt alta topluyorsunuz. A iki eksi A bir bir çıktı. N yerine iki kattınız. A üç eksi A iki iki çıktı. N yerine üç kattınız. A dört eksi A üç üç çıktı. Hocam bu kadar yeter. Devam edelim. N yerine dokuz yazdınız. A onu aradığınızdan dolayı A on eksi A dokuz, dokuz çıktı. Ve bunları taraf tarafa topladığınızda bakın şunların gittiğini göreceksiniz. A ikiler gitti, A üçler gitti, A dörtler, A beşler, A dokuza kadar gitti. Değerli arkadaşlar, sorulanla verilenin kalması gerekiyor. Bakın sol tarafta A on, sağ tarafta eksi A bir. birden dokuza kadar olan sayıların toplamını Gauss yöntemiyle n çarpı n artı bir bölü iki yani dokuz çarpı on bölü iki ile bulduğunuz beş, beş kere dokuzdan kırk beş çıktı. Size A biri dört olarak vermişlerdi. Burası dört ise diğer tarafa attığınızda A on eşittir eksi dört diğer tarafa artı olarak geldi ve de kırk dokuz olarak elde edildi. Yani indirgenebilir dizilerde mutlaka bir ön hazırlık yaparak soruyu çözmenizde fayda var. Diğer türlü sorunuzun çözümü biraz uzun olacaktır. Burada da aynı şekilde bakın A N dizisinde A bir terimi dört, A N artı biri N çarpı A N biçiminde vermişler ve dizinin onuncu terimini sormuşlar. Buradaki ön hazırlığınızda arkadaşlar her tarafı A N'e bölerek başlayın. Yani A N artı bir bölü A N eşittir N şeklinde çıktı. Bakın A bir verildi, A on soruluyor. Bunu da taraf tarafa çarpma yöntemiyle çözmeye çalışın. N yerine bir yazdım. A iki bölü A bir. Şöyle eşitliğin bu tarafına N yerine bir yazdığımı göstereyim. N yerine iki yazdım. A üç bölü A iki. Buraya iki yazdım. N yerine üç yazdım. A dört bölü A üç. üç oldu. Gördüğünüz gibi çarpıyorum. Nokta nokta. N yerine dokuz yazdım. A on bölü A dokuz çarpı nokta nokta dokuz oldu. Burada da arkadaşlar yine sorulanla verilen kalacak. Bakın şöyle A ikiler gitti. A üçler, A dörtler, A dokuza kadar olan terimler gider. Pay kısmında A on, payda kısmında A bir kaldı ve birden dokuza kadar olan sayma sayılarının çarpımını siz dokuz faktöriyel şeklinde ne yaptınız? Gösterdiniz. A bir teriminiz biliniyordu. Yani burası dört. İçler dışlar çarpımı yaptığınızda dizinizin onuncu terimi dört çarpı dokuz faktöriyel şeklinde çıkabildi. Değerli arkadaşlar bir başka soru. A N dizisinin ilk n terim toplamının S N eşittir dört n kare artı sekiz olduğu biliniyormuş. Buna göre A beş kaçtır? Bunu şu şekilde düşünün arkadaşlar. İlk n terim toplamı. Bakın S N yani A bir artı A iki artı nokta nokta A N'i genellemişler. dört n kare artı sekiz şeklinde arkadaşlar vermişler. Dizinin beşinci terimini bulabilmek için S beş demek S beş demek A bir artı A iki artı A üç artı, bunu açık anlatalım, A dört artı A beş demektir. N yerine beş yazdınız, yirmi beş, yüz, yüz sekiz yaptı. Siz dizinin beşinci terimini arıyorsunuz. Bir de S dördü bulalım. A bir artı A iki artı A üç artı A dört demektir. Tabi böyle uzatmayın. Sadece açıklama maksatlı yazdım. N yerine dört yazdım. on altı, altmış dört, yetmiş iki de burası çıktı. Ve bakın burayı eksiyle çarpıp şöyle taraf tarafa toplayacak olursanız bunların gittiğini, size sorulan A beş teriminin kaldığını ve de yüz sekiz eksi yetmiş ikiden de otuz altının ortaya çıktığını elde edersiniz. Değerli arkadaşlarım, bir başka soru. A N dizisi bir bölü n çarpı n artı bir olduğuna göre S on kaçtır? Bunu şu şekilde arkadaşlar, S onu bulabilmek için A N dizisinde küçük bir oynama yapmak zorundasınız. İlk on terim toplamında bakın A bir artı A iki artı A on toplamında eğer n yerine bir yazarsanız bir bölü iki çarpı üç, iki yazarsanız pardon bir çarpı iki özür dilerim, bir çarpı iki, iki yazarsanız iki çarpı üç nokta nokta bir bölü on yazarsanız on çarpı on bir elde edilir. Bakın bu ifadenin basit ve kısa bir yolu var. Onu şöyle izah edelim. bir bölü n çarpı n artı biri siz bir bölü n eksi bir bölü n artı bir şeklinde parçalayabilirsiniz. Basit kesirlerini ayırabilirsiniz. Payda eşitlendiğinde aynı ifadenin çıktığını göreceksiniz. Yani n artı birden n çıkarsa bir kalır. bir bölü n çarpı n artı bir olur. O zaman buradaki toplamı buna benzetecek olursanız şayet burası bir bölü bir eksi bir bölü iki. Bakın bunları yan yana yazmayın. Alt alta yazın. bir bölü iki eksi bir bölü üç, bir bölü üç eksi bir bölü dört nokta nokta bir bölü on eksi bir bölü on bir deyip taraf tarafa toplarsanız dizinin ilk on terim toplamını bulursunuz. Bakın buradan bir bölü ikiler, bir bölü üçler, bir bölü dörtler ve de bir bölü onlar gidecektir. Sol tarafta bir kaldı. Sağ tarafta bir bölü on bir kaldı. Payda eşitlediğiniz zaman burası on bölü on bir çıkar. Yani dizinin buradaki ilk n terim toplamını kısaca siz on bölü on bir olaraktan elde ettiniz. Bir başka soru değerli arkadaşlarım. A N dizisi Kaç terimi tam sayıdır? Bakın bu şekilde verilmiş. Kaç terimi pozitif tam sayıdır? Yalnız şunlara dikkat edin. Pozitif tam sayı yine diziler sayma sayılarında tanımlı. Paydayı her birine verebilirsiniz. Bu güzel bir teknik, taktiktir. on iki n bölü n eksi otuz altı bölü n. Burada uyanık olun yalnız. on iki eksi otuz altı bölü n şekline getirdikten sonra çıkan sonuçların ne olmasını istiyor? Pozitif olmasını istiyor. Yani n yerine bir katamazsınız. on iki eksi otuz altıdan eksi yirmi dört gelir. iki katamazsınız. üç katamazsınız. Çünkü o zaman sıfır çıkar. dörtten başlıyorsunuz. dört için pozitif tam sayıdır. otuz altının bölenlerine bakıyoruz. altı için değerli arkadaşlar pozitif tam sayıdır. Efendime söyleyeyim on iki için on sekizi alalım. Şey, on ikiyi aldık. on iki için on sekiz için ve de otuz altı için bakın bir, iki, üç, dört, beş teriminin sonuçta tam sayı şey, pozitif tam sayı çıktığını söyleyebileceksiniz. Sonuç beş terimi pozitif tam sayıdır dedik. Şöyle yazalım arkadaşlar. Devam edelim. Dizisinin kaç terimi kırk sekizden küçüktür şeklinde bir başka soru. Bunu da arkadaşlar direkt olaraktan düzenliyoruz. Yani iki n kare artı iki n eksi on ikinin kaç terimi kırk sekizden küçüktür? kırk sekizden küçük yapabildik ve karşı tarafa atıyoruz. iki n kare artı iki n eksi altmış küçüktür sıfır. Her taraf ikiye bölünebiliyor. N kare artı n eksi otuz küçüktür sıfır. Çarpanlarını ayıralım arkadaşlar. Burası artı altıya eksi beşten n beş geldi. N eksi altı geldi. N'ye bağlı olaraktan eksi altı ve de beş işaret incelenecek ve burada yine n'lerin sayma sayısı olduğunu unutmayacağız. İşaret incelendiğinde n karenin katsayısı artı, sağ baştan artıyla başladınız. Eksi oldu, artı oldu. Negatif bölgelerde bulunan sayma sayıları bir var, iki var, üç var, dört var. Dolayısıyla arkadaşlar bu dizinin dört teriminin kırk sekizden küçük olduğunu elde ettik. Bir başka soru, genel terimi A N eşittir bu olan dizide A N artı ikinin A N artı bire oranını istedi. Hemen elde edelim. N yerine N artı iki kattınız. Burası dört üzeri N artı iki çarpı N artı iki dört daha N artı altı faktöriyel yaptı. Bölü Buraya da bölü çizgisini çekelim. A n artı bir için değerli arkadaşlar n yerine n artı bir yazdınız. dört üzeri n artı bir çarpı n artı bir dört daha n artı beş faktöriyel yaptı. Tabanları aynı olan üslü sayılar bölünürken üstler çıkarılır. Bunu yukarıya eksili çıkarttığınız zaman şu hareketi yapacaksınız. N artı iki eksi n eksi bir. N artı altı faktöriyeli n artı beşe düşürüyoruz. N artı altı çarpı n artı beş faktöriyel bölü n artı beş faktöriyel. Bunlar da gitti. Düzenlendiğinde n'ler gider dört. Burada da n artı altı ifadesi elde edilir. Son olaraktan arkadaşlar bir başka soru. Bakın burada genel terim üretmesini de gösterelim. Dizisinin kaçıncı terimi elli beştir? Eğer size bir diziyi bu şekilde bir artı iki artı şeklinde verdilerse arkadaşlar bunun genel terimini rahatlıkla üretebilirsiniz. Burada Gauss yöntemini kullanalım dilerseniz. Gauss yöntemi n çarpı n artı bir bölü iki şeklinde elde edilebiliyordu. Burası n çarpı n artı bir bölü iki dizinin kendisi olabildi. Ve de bu dizinin elli beşinci terimini, e, kaçıncı teriminin elli beş olduğunu bulabilmeniz için n çarpı n artı bir bölü ikiyi elli beşe eşitlediniz. N çarpı n artı bir yüz on oldu. Ardışık iki sayının çarpımı on çarpı on bir. Dolayısıyla n yerine on yazmanız yeterli olacaktır. Yani bu dizinin ya da bu dizinin onuncu teriminin elli beş olduğunu ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Elde ediyorsunuz. Değerli arkadaşlarım, yine dizilerin bir başka çeşitleri, çeşidi aritmetik ve geometrik dizi olmak üzere onları diğer derslerimizde anlatmaya çalışacağız. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.